Merhaba, Esnek Bacaklar serisine hoş geldin. Hazırsan yavaştan başlayalım. Tadasana'la başlayacağız. Ayakların arası kalça genişliğinde açıldı tekrar. Derin nefes al, şöyle nefesini ver. Gözlerini kapat, verdiğin nefesle. Omuz başların aşağı doğru çekilsin, sırtın rahatlasın. Tekrar derin nefes al. Rahatça ver. Al nefes, uzunca ver. Ve derin nefes al. Gözlerini arala. Ellerini beline doğru yerleştirdin. Aldığın nefesle sol ayağını at geriye doğru. İki ayağının parmak ucu da matın kısa kenarına doğru baksın. Göbek deliğinin içeride, gövden matın kısa kenarına doğru yakın. Derin nefes al. Hafifçe bakışlarını gönder yukarıya. Ve nefesini verirken gövdeni sağ dizinin üzerine doğru yerler, yaklaştır. Ellerini de yere doğru yerleştir. Eğer zorlanıyorsan iki tane blok aldın ve ellerini bloğuna doğru yerleştirdin. Aldığın nefesle bakışların karşıda ve nefesini verirken gövdeni sağ dizine doğru yaklaştır. Piramit pozundasın. Zorlanırsan dediğim gibi mutlaka blok veya kitap al. Rahatsan blok veya kitap kullanmadan ellerin yerdeyken sırt kaslarını uzat, karşıya doğru bak ve nefesini verirken uzat. Burada sağ dizini bükmemeye çalış. Al derin nefes, yarım yol açıl, sırtın aktif, ver nefes bırak. Al derin nefes, yarım yol açıl, sırtın aktif, ver nefes bırak. Son kez aldığın nefesle yarım yol açıl, bakışların karşıda ve nefesini verirken bırak. Ve derin nefes al şimdi. Sağ dizini büktün. Biraz arkadaki ayağının parmak ucunu geriye doğru yürüt. Lunge gibi. Sol ayağının topuğu olabildiğince geride. Sol dizini bükmemeye çalış. Bakışların karşıda, zorlanırsan yine ellerine blok alıp yine bu şekilde pozda kalabilirsin lunge'da. Sağ dizini yana doğru açma. Dizin ve bileğin aynı hizada, dizin parmak uçlarını geçmiyor. Derin nefes al. Bir nefes ver.
Ve al derin nefes şimdi. Nefesini verirken sol dizini yere doğru yerleştirdin. Sol avuç içini de al yere ve sağ elini de sol elin yanına doğru aldın. Kertenkele pozundasın. Burada sağ dizini yana doğru açma. Yine dizin ve bileğin aynı hizada. Sol kalçan sıkılı. Dizin ve sağ omzun birbiriyle temas halinde olsun. Sol kalçanı bastır aşağıya doğru, al nefes. Rahatça ver. Al derin nefes. Rahatça ver. Tekrar al nefes. Uzunca ver. Avuç içlerini yere ittir. Sırtını düşürmemeye çalış. Sol kalçan hala sıkılı. Derin nefes al. Rahatça ver. Ve al derin nefes şimdi. Ağırlığını avuç içlerine doğru verdin. Sağ ayağını aldın geriye doğru ve sağ ayağını sol bacağın üzerine bacak bacak üzerine atıyormuş gibi yerleştirdin. Ayaklarının arasını aç şimdi. Ellerinle kendini geriye doğru ittir ve iki ayağının ortasına doğru kalçanı yere doğru yerleştir. Burada dizlerin aynı hizada olması önemli ama olmuyorsa sorun yok. Kalçanın altına yastık alabilirsin daha rahat yapabilmen için. Zamanla zaten bedenin oturacak. Sağ kalçanda yoğun bir açılma hissedeceksin. Şimdi derin nefes al. Verdiğin nefeste gövdeni dizinin üzerine doğru bırak. Kalçanı çok fazla yerden kaldırmamaya çalış. Sağ kalçan esniyor. Derin nefes al burnundan. Rahatça ver. Al nefes. Uzunca ver. Al nefes. Kaldır bedenini yavaşça. Sağ ayağını dümdüz uzattın. Sol ayağını sağ bacağın içine doğru yerleştirdin. Sırtın dik, bakışını karşıda. Derin nefes al şimdi. Verdiğin nefesle gövdeni sağ dizine doğru yaklaştır. Ellerinle dizlerinden tutup kendini öne doğru çekebilirsin. Al nefes, açıl yarım yol. Ver nefes, yaklaştır.
Al nefes, açıl yarım yol. Ver nefes, yaklaştır. Son kez al derin nefes, açıldın yarım yol. Nefesini verirken yaklaştır ve gidebildiğin noktada kal. Yukarıda kalıyorsan da sorun değil. Önemli olan sırtın uzun, omuz başlarını aşağıya doğru bastırarak bulunduğun yerde kal. Rahatsan iyice yaklaştır göğsünü. Gidebildiğin yere kadar üç nefes. Derin nefes al derinden. Rahatça ver. Ve al nefes. Yavaşça kaldır bedenini. Ve sol ayağını al sağ ayağının yanına doğru. Şöyle dizlerini sağa sola doğru salla. Belin rahatlasın. Derin nefes al. Ellerini yere doğru yerleştir. Hafifçe şöyle ittir kendini tekrar Tadasana'ya doğru kaldırdım bedenini yukarıya. Al derin nefes şimdi. Bu sefer sağ ayağını at geriye doğru. İki ayağının parmak ucu da matın kısa kenarına doğru bakıyor. Gövden dik, bakışların hafifçe yukarıda. Al derin nefes şimdi ve nefesini verirken bedenini sol bacağına doğru katladım. Derin nefes al, yarım yol açıl, unutma zorlanıyorsan bloklarını kullan, rahatsan ellerin yerde, sırt kaslarını uzatarak karşıya doğru baktın. Verdiğin nefesi sol bacağına doğru yaklaştır bedenini. Al derin nefes, yarım yol açıl, bakışların karşıda, ver nefes, yaklaştır. Al nefes, yarım yol açıl, bakışların karşıda, ver nefes, yaklaştır. Al nefes, yarım yol açıl, sırtın uzun, sol bacağın gergin. Ver nefes, yaklaştır. Al nefes, yarım yol açıl, son kez bakışların karşıda. Nefesini verirken yaklaştır.
Ve derin nefes al şimdi. Sol dizini büktün. Arkadaki ayağının topuğunu kaldırdın. Ve lunge gibi düşün. Sol dizini yana açmamaya çalış. Sol dizin olabildiğince matın kısa kenarına doğru paralel. Sağ ayağının topuğu yere doğru değecekmiş gibi. Dizin olabildiğince gergin. Derin nefes al burnundan. Rahatça ver nefesini. Zorlanırsan unutma, bloklarını kullanarak pozda kalabilirsin. Son bir nefes al. Ve ver derin nefesle yavaşça dizini yere doğru yerleştirdin. Ve al nefes şimdi. Sol elini sağ elin yana doğru yerleştir. Kertenkele pozuna doğru. Sol dizini çok fazla yana doğru açmamaya çalış. Dizin matın kısa kenarına paralel. Sol omzunla sol dizin birbirine yakın. Sağ kalçan sıkılı. Bakışların karşıda, sağ avuç içinde yeri ittir. Derin nefes al burnundan. Rahatça ver nefesini. İyice sık sağ kalçan her zaman sıkılı. Sol ayağının tabanıyla da yeri köklen, yeri ittir. Son bir nefes al. Rahatça verdin. Ve derin nefes al. Yavaşça geriye doğru aldığın sol ayağını sağ bacağını bacak üzerine atıyormuş gibi yerleştirdin ve kalçanı bırak iki ayağının arasına doğru. Al nefes şimdi. Verdiğin nefesle gövdeni dizinin üzerine doğru bırak. Gözlerini kapat. Vücudun ağırlığıyla birlikte kalçan açılsın. Al nefes. Yavaşça kaldır bedenini. Sol ayağını uzat. Sağ ayağını al. Sol bacağın iç kısmına doğru yerleştirdin. Sol ayağın flexte. Parmak uçların sana doğru bakıyor. Derin nefes al şimdi. Verdiğin nefesle gövdeni yaklaştır sol dizine. Bileklerinden tutup ayağından tutup da çekebilirsin. Al nefes kaldır. Ver nefes yaklaştır. Al nefes kaldır. Ver nefes yaklaştır.
Al nefes, kaldır. Ver nefes, yaklaştır. Ve kal şimdi gidebildiğin noktaya kadar. Sırtın dik, yukarıda kalıyorsa da, kalıyorsan da omuz başlarını aşağıya doğru bastır. Derin nefes al. Üç nefes. Rahatça ver. Ve derin nefes al. Nefesini verirken yavaşça kaldır bedeni yukarıya doğru. Ayağını, sol ayağını da aldın yana. Şöyle sağa sola doğru salla. Rahatlasın belin. Ve sırt üstü uzan şimdi. İki dizini de çek karnına. İyice çek çek çek. Dizlerini göğsüne kadar çek. Sağ sola doğru salla dizlerini. Ve derin nefes al. Verdiğin nefesle ayak tabanlarını bas yere doğru. İstediğin bir tarafa doğru dön. Cenin pozisyonunda dinlendir bedenini. Gözlerini kapat. Aldığın ve verdiğin nefeste kal. İstiyorsan şavasanada kalabilirsin. Ve al nefes. Yavaşça kaldır bedenini bağdaşa doğru. Ellerin dizlerinde, sırtın dik. Derin bir nefes al burnundan. Rahatça nefesini ver. Omuz başların rahat, gövden, karnı rahat. Al nefes tekrar. Rahatça ver. Ve derin nefes al. Kaldır kollarını yukarıya ve nefesini verirken indir göğüs kafesini. Gözlerini aralayabilirsin. Namaste.